Evet değerli kardeşlerim, abilerim, ablalarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuz aşağı kaydı, aşağı kaydı. İşte bu. Bu ecza dolabı, ilaçlarımızı dizeceğiz ama bunu güzel bir yenilememiz gerekiyor. Güzelce yenileyelim. Bu arada videolarımızı beğenmeyi, yorum atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın diyerek videomuza başlayalım. Hadi başlasın.
Bakın çek boyayı. Bu birinci katımız. İkinci katını da vuracağız.
İkinci kata vurduğumuzda bembeyaz gözükecek değil mi?
Bu parlak kızım bu.
Gözükecek.
Hani şekilleri var ya. Gül deseni, işte farklı desenler üstüne çalıyorsun bunu.
Hı hı.
Duvara yapıştırıyorsun, o desen çıkıyor. Bu o boya. Bu biraz çok pahalı.
Aa,
Ama biz bunu bu şekilde değerlendireceğiz. Bakalım nasıl olacak. Sonunu çok merak ediyorum. Bak buraya vurduk. Hemen kurumuş, görüyor musun?
çok iyi.
Bak parlayan yerler, çizgiler var. Oralar kurumamış ama kurumuş. Çok hızlı kuruyor. Kızım bu boya çok pahalı.
Ne kadar ki bu kadarı?
Vallahi şu an bilmiyorum ama çok pahalı bir boya yani.
Rengi de çok güzel böyle bakıldığında. İkinci kat kesin çok güzel olacak.
Bunu eve yapmıştım ya, hatırlıyor musun? O zamandan belli duruyor.
Evet.
Dedim yani en azından değerlendirelim araya gidene kadar.
Gül yapmıştın.
Evet. Şimdi bu daha birinci katı.
Baba burası böyle kaldı.
Neresi?
Şura. Bak oraya.
Boyayacağım işte hepsini. Oluyor mu sence? Daha birinci katı tabii bu. İkinciyi vurduğumuzda parlayacak.
Şak şak şak.
Hı?
Şak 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 diye ses geliyor.
Evet, bu birinci katı arkadaşlar. Birinci katını boyadık. Şimdi ikinci katına başlayacağız. Bakalım ikinci katı nasıl olacak? Görelim. İkinci katını boyuyoruz. Bakalım ortaya ne çıkacak. Biraz kuruduktan sonra bir bakalım nasıl görünecek. Çok merak ediyorum. Bence sizler de merak ediyorsunuz. Yerine dizip ilaçlarımızı da dizeceğiz. Yerine koyup asıp ilaçlarımızı da dizeceğiz. Bakalım nasıl bir görüntü olacak. Yerine yakışacak mı? Bir boya yaptık arkadaşlar. Şimdi biraz kurumasını bekliyorum. Sağına soluna tekrar göz atacağım. Daha güzel olsun diye. Bakın sürdüğüm boya burada. Yakın çek kızım. Polisa'nın Dekort sedef boyası. Bu yaklaşık bir 4 senedir ağzı kapalı duruyordu. Arkadaşlar hiç bozulmamış ya. Ağzı kapalı olduğu için. Gerçekten bozulmamış. Ben buna içeriye desen, gül desenini üstüne sürüp sürüp desen vermiştim. Ve bu 4 senedir, belki daha fazla, tam hatırlamıyorum. 4 senedir ağzı kapalı, hiçbir şey olmamış. Vallahi bravo. Gerçekten güzel boya yapmışlar. Evet, şimdi bekliyoruz. Biraz kurusun. Tekrar bir kontrol edeceğiz. Eksik gedik olan yerlerine tekrar çalacağız ki en azından güzel bir şey olsun yani, yapmışken, elimizdeymişken. Buraya dayayım mı? Dayadım buraya. Böyle iyi mi?
Burası iyi sanki ama biraz daha yüksek olsa.
Şöyle mi?
Evet. Çocukların kafası falan değer mi acaba? Geç değmez herhalde ya.
Yok ya. Evet arkadaşlar, boyadık.
Dışarıda havada hatta az önce unuttum.
Şu köşelerde siyah da onları da yaldızlı boya sıktım hemen.
Nerede lan?
Burası betopan. İnşallah ortasına bir şey gelmez.
Diyor konuşmayı öğrenmiş dışarıda havlayan.
Kaldırır mı peki bunu?
Hı?
Bir
Kaldırır mı? Taşır mı yani?
de yemek yiyor. Bak.
Hı. Gelir inşallah.
Anne yeşil biberler acı mı?
Evet. Ecza dolabımız hazır. Şimdi ilaçlarımızı dizelim.
Hadi bakalım. Diyorum. Evet.
Evet. Son. Evet arkadaşlar, ilaçlarımızı da dizdik. Çok güzel oldu bence. Yani bu tür videoların devamını istiyorsanız lütfen videolarımızı beğenin, yorum atmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Evet,
Sevgi ve saygıyla.
sevgi ve saygıyla hoşça kalın efendim. İyi seyirler.